Daha güçlü bir şut çekebileceğini biliyorum.
Haklısın. Gücümün arttığını hissedebiliyorum.
GGO futbolun sırrı oyuncu ve direktör arasındaki duygusal yakınlıktır. Şimdi bana bütün gücünü göster. Hadi Mit, göster. Engel tanımaz kükreyen alev vuruşu.
Engel tanımaz kükreyen alev vuruşu.
Ne? Neler oluyor?
Bu durdurulamaz kükreyen alev vuruşu mu?
İkinizin de bunu bildiğine inanıyorum. Ama dünya turnuvasındaki yerimiz bu şutun başarılı olmasına bağlı ne yazık ki.
Kaleye geçin hepiniz! Bunu kurtarmak zorundasınız. Bu maçı kaybedemeyiz.
Top ağlarda. Mit'in son dakika vuruşu Barefoot takımını öne geçirdi. Efsanevi bir mücadeleden sonra.